Gene böyle yoğun bir çalışma içerisindesiniz.
Evet, yine bu sene sergimiz var. Az kaldı. 1,5 ayımız var. Artık biz bir seramik grubu diye başladık bu işe ama seramik ailesi olduk. Bundan çok mutluluk duyuyorum tabii ki böyle güzel bir aileyi kurduğum için. Bunlar çocuk gelin, çocuk yaşta. Hepsi çok güzeller. Oyuncakları var. Tam oyun yaşında evlendirilmişler ve ağlıyorlar. Hepsinin gözünde birer damla var, gözyaşı. İşte böyle sosyal içerikli şeyleri işledik hep. Deniz kirliliğini işledik. Herkesi bekliyoruz sergimize. Bütün ailelerimiz, vakfımız, komşularımız, akrabalarımız. İnşallah herkes beğenir yaptıklarımızı. Herkesi bekliyoruz.
Dördüncü sergimizi açacağız Allah nasip ederse. Allah çok heyecanla çalışıyoruz. Çok güzel bir aile olduk. Hocamız bizim zaten başımızda liderimiz ve çok da uyumlu bir şekilde geçiyor. Çok çok güzel, çok değerli şeyler yaptılar bana göre. Herkes gelsin istiyorum.
9 senedir seramik yapıyorum. Aynı zamanda resim de yapıyorum. İnanın seramik çok zor, çok emek istiyor.
Onun için bu sergiye lütfen çok büyük bir katılım olsun. Zaten hayır için yapıyoruz bu kadar emek gerektiren şeyleri. Hepinizi bekliyoruz.
Ben Beykoz Konakları Vakfı'nda çalışıyorum aynı zamanda. Burada elde edilen hem kurs gelirleri hem de yapılan sergi gelirlerini her zaman vakfa bağışlıyorlar. Vakfımız Beykoz bölgesindeki çocukların ve yardıma muhtaç ailelerin desteği amacıyla kurulmuş. Bir ortaokul binası yaptırıldı buradaki komşularımızın desteğiyle. Desteğimiz sürüyor, eksiklerine katkıda bulunuyoruz ve yardıma muhtaç ailelerin desteği amacıyla kurulmuş. Özellikle üniversite öğrencilerine, Beykoz civarında oturan başarılı, yardıma muhtaç öğrencilere burs desteği sağlıyoruz. Sergiden elde edilecek gelir burs olarak aktarılacak. Ben bu katkılarından dolayı, özverili çalışmalarından dolayı tüm ekibe vakıf adına teşekkür ediyorum.